Şimdi bizim fikrimiz, benim ileri sürdüğüm adına da kültür OSB'si dediğimde ise hem başlangıcı yani finansmanı itibariyle hem de sonucu yani kullanımı, fonksiyonu itibariyle bambaşka bir şey söylüyorum ben. Diyorum ki bende kamu gücü var ama iş dünyasında da para var. Ekonomik güç var. Bugün bizim en büyük ilk 10-15 iş adamımıza 30-40 milyon para değil. Öyle mi? Birer ikişer tane onların bunu alması, yapması pekala mümkün. Doğru mu? Nihayetinde de biz bunları 30 tane müze yapamayacağımıza göre zaten işletecek iş dünyasıyla bunu yürütmemiz gerekiyor. Sonunda önümüze geleceğini başında planlayalım. Ve bunlardan ben şunu istemiyorum mesela. Gel bunu yap. Sosyal sorumluluk projesi olarak, hayırseverlik olarak 30-40-50 milyon lira para getir devlete bağış. Hayır, onu istemiyorum. Kendi mülkün.
Dolayısıyla sürdürülebilir bir şey.
Dolayısıyla yani bu yeni işte. Yani herkes zaten tarih, kültür, turizm falan falan bunları herkes diyor. Bu yeni bir şey değil. Ama yöntem yeni. Kültür OSB'si dediğimiz bu yöntem yeni. Bu heyecan yaratacağına inandığım, parasını katacak, işin içinde yer alacak olmasını arzu ettiklerimizin de önünü açacak olan, bizim de elimizi rahatlatacak olan ama bu şu demek aslında, Voltran. Yani her kesim elinde ne varsa kendi nam ve hesabına elinde olanı sahaya koysun, gelsin burada rol alsın, yer alsın ve biz bunu bir takım çalışmasıyla 2 senede bitirelim. Gıcıdığını yedirecek bir yerin vardı da mı adam göstermedi? Yani ben onu söylüyorum. Bu dedikleriniz sonraki işler. Yani tabiatı itibariyle olacak şeyler. Ama onun önüne esas yapılması gereken altyapıyı biz yapmak zorundayız. Ya kalen kapalı senin ya. Sen kaleni neye konuşuyoruz biz yani? Ben hiç başka bir şey dememe gerek yok. Kalbin kapalı senin ya. Kale demek kültürel faaliyetin kalbi demektir ya. 20-30 yıldır senin kalen kapalıymış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Açacağız. Yani onu açacağız. Bak ben geldiğim ay gittim Kültür Bakan Yardımcısı Nadir abiyle konuştum. Benim yakinen tanıdığım birisi. Bugün, dün yani bu hafta Ankara'ya gittiğimde yine tekrardan konuştum. Açacağız orayı mesela. Bunu açmak yetmez. Buraları dolduracağız. Kavasevi'ni niye ben mesela niye Kavasevi'ni ben polis evi ya da öğretmen evi olarak işletmiyorum da ticari olarak işletilsin diye kiraya, ihaleli kiraya vermeyi söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü onu biz işletirsek esnafa örnek olmayacak. Esnaf diyecek ki zaten bu neviden işler ancak kamunun sübvansiyonuyla yapılabilecek işler. O yüzden bak devlet yapabiliyor. Biz nasıl yapalım?
Ama bunu özel sektöre, esnafa, bu neviden işleri yapan reel sektöre biz bunu yaptırırsak, öyle yaptıracağız. Ama orada bir seviye koyacağız tabii ki. O zaman esnaf kardeşine benzer işi yapana örnek olsun. O da oradan kendine bir emsal alsın diye bunu yapıyoruz. Yani hep bir şey var. 10 adım sonrasını, 20 adım sonrasını düşünerek neyin ne şekilde bir tesir olacak, nasıl bir domino etkisi oluşturacak, elimizdeki bir atımlık barutu en doğru nasıl kullanırızı hesap ederek yürümek zorundayız. Biz bunları yaptığımızda patlayıp gidecek, ben size söyleyeyim. Çok değil bak, 2 sene. Allah'ın izniyle 2. Ama bunu yapmanın olmazsa olmazı ne biliyor musunuz? Birlik, beraberlik, kardeşlik.
Karaman, hep Karaman. Ama Karaman'ın bir de Gözde Bey ilçesi Taşeli bölgesi var.
Evet.
Ermenek'imiz, Başyaylamız, Sarıvelilerimiz var. Yıl 365 gün. 300 gününü Karaman'a, 65 gününü en azından Taşeli bölgesine ayırmanızı istiyoruz.
Ben yıl dolmadan Taşeli bölgesindeki, bak yılım dolmadan geldiğimdeki 2024 yılım dolmadan Taşeli bölgesi de dahil olmak üzere ilin tamamını gezdim. Yani Sarıvelilerinden Göktepe'sine, Başyaylası'ndan Ermenek'ine, Zeyve Pazarı'ndan efendim Kazancısı'na, Güneyyurt'undan değil mi? Yani emin olun gönlünüz müsterih olsun. Yani Balkus'a, hatta da Balkusan'a bile gittim. Yani Karamanoğlu Mehmet Bey'in ve efradının türbelerini de mezarını da ziyaret ederek döndüm. Şüphen olmasın yani daha fazla da olacağından şüphe olmasın. Hatta Alanya'ya, Antalya'ya giden yolun sonunu da geçtim. Alanya tarafındaki tünellere kadar da gittim. Orada mıydım bilmiyorum. Belki oradaydım.
Ben sadece kültür merkezindeki
Yani o yolun son noktasının da ötesine geçtim. Aşağıya köprüye indim. Oradan da tünele kadar da gittim. Ki daha da çok gideceğim yani.
Sayın Valim, cümleten kolay gelsin.
Eyvallah. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Afiyet olsun.
Sayın Valim, yaptığımız her etkinlikten, gezilerden bizim haberimiz olsun. Aracılığıyla. Fakat bu iletişimi biz Taşeli bölgesindeki kurumlardan, kaymakamlıklardan bu iletişimi orada sağlayabiliriz. Yani oradaki kaymakamlıklarımız ne yapıyor, onlara bağlı kurumlar neler yapıyor, etkinlikleri, faaliyetleri bize hiçbir şekilde bildirilmiyor. Sizin dahi Ermenek'e geleceğinizi gelmeden yarım saat önce ben sokaktaki vatandaştan öğrendim.
Tamam, notumuzu alalım. Metin. Ben sana söyleyeceğim. Notumuzu alalım.
Ben yine Metin Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum.
Sizin yaptığınız bütün gezileri, etkinlikleri bize anında iletiyor. Teşekkür ederiz. Yalnız bizi alıştırıvermeyin böyle davetlere falan. Genelde ilk defa böyle bir davet oldu.
Yo, alışın alışın. Sıkıntı yok.
Yok, devamı gelmesi konusunda ciddi endişelerimiz ve şüphelerimiz var. Bugüne kadar biz genelde bir valimizin olduğunu bile çok fazla hissetmezdik.
Eyvallah.
Çünkü valimiz gelirdi sağ olsunlar, tayin olduklarını duyardık. Altay içerisinde muhtemelen sabahleyin Ermenek, öğleye doğru Başyayla, ikindi üzeri Sarıveliler'de dolaşılır. Ondan sonra da tayin olduğunu duyardı. Biz kendimizi biraz Sarıveli'de, Başyayla,
Gelirken ve giderken.
Çok ağır oldu ama.
Ermenek'te biraz şey hissederdik.
Hoş geldin, güle güle.
Doğru ama doğru.
Hoş geldiniz, güle güle.
Yani artık buna alışmıştık.
Eyvallah.
Yani biz böyle sık sık sağ olun davet ettiniz. İlk defa böyle bir etkinliğe davet olarak üç arkadaş, üç gazeteci arkadaş katıldık.
Bu bir anlayışımızın yansıması, tezahürü olarak değerlendirin.
Evet, yani gerçekten de sağ olun bu konuda buradaki gazeteci arkadaşlar alışkınlar ama biz çok alışkın değiliz.
O bizim
Alıştırırsanız da isteriz ondan sonra.
isteyin isteyin, sıkıntı yok.
Cevap bulamazsak da hayal kırıklığı yaşarız.
Burası büyük bir aile. Hepimiz o ailenin mensuplarıyız.
Ekibimiz tarafa çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için.
Eyvallah.